Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere satış tablomdaki tarih verilere dayanarak aylık ortalama satış adetlerini bulmak istiyorum. Çok eğer ortalama kullanacağız. Gerekli kriterleri birlikte belirleyeceğiz. Average ifs Excel'in yeni fonksiyonlarından birisi olduğunda belirtelim. 365 sürümlerinde veya son sürümlerinde. Evet, ay değerlerini türetiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çekiyorum ve diyorum ki sen aylar olarak art. Tabi bunları ay olarak görmek isterseniz hemen bir özel biçimlemeye gidip işte 4 tane A çekip bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi gelelim çok eğer ortalamanın yazılmasına. Yazıyorum. Şöyle formülü büyüteyim buradan. Kenara alayım. Geldik. Çok eğer ortalamaya gittik. Tabii ne ortalaması alınacak adetten. Şimdi artık ölçüt aralıklarıma gidiyorum. Hep ölçüt aralığım aslında tarih aralığı A'dan A'ya verebilirim. Ondan sonra ölçütümde buradakinden büyük olacak. Yani şöyle bir şey. Büyüktür eşittir ampersand birleştirme buradaki tarih. Devam ediyorum. Yine A'dan A'ya, yani A sütununu veriyorum. Bu sefer ölçütümde küçük eşittir ama ayın son gününden. Ayın son gününü nasıl buluyoruz? Seri ay dediğimiz bir fonksiyonumuz var. Yine bunu verip sıfırını veriyorum. Ve gerekli kapatmaları yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aylık ortalamalarını bulmuş olduk.